Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee, bir dakika. Eee Muck diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Steam'de ücretsiz. Mac mı nedir artık öyle bir şey. Yazılışı Muck diye. Evet. Şimdi Şimdi easy yapalım. Bu arada ben bu oyunu az çok biliyorum. Ama bayağı bir zor olduğunu da biliyorum. <coughs> Yeah. Ya biraz elli saatte mi yükleniyor be? Ne? Saat onda bu videoyu çeken ben. Saat tam on şu an. Bize bir yeri gösteriyor şurada. Yerden bir şeyler aldım bak. Ne bu? Mushroom. Surubum. Şey. Böyle yerlerden bir şey. Aha taş. Yerlerden böyle bir şeyler alabiliyoruz. Buna mı vurayım? Yerlerden bir şey alabilir. Aa o ne lan? Şu şeyler ne? Bir de şurada bak ev de var. Bir dakika oraya bir gidelim. Yalnız oyunda bayağı bir bir şey var. Ücretsiz olduğuna bakmayın. Bayağı zor ya. Mantarları falan da toplayalım ya. Bir dakika, diğer mantar neredeydi lan? Dur şuradaki taşı alalım. Oğlum diğer mantar, bir tane daha mantar vardı ben. Onu almadım, alamadım. Aa, ha pembe mantar. Artık hepsinden bir şey alalım ha. Kırmızı mantar var mı? <coughs> Neyse şu eve bir gidelim bakayım. Evde bir şey var mı? Yalnız benim koşma şeyim de var ama neyse. Aha. Bu ne lan? Sandık. Aha. Bread mi? Oo. Wood stairs. Birchwood. Red apple üç tane. Wood on yedi tane. Bir de bot map mi? Bot, bot map neymiş lan benim? Aha. Bak bunu buraya şey yaptım. Bir dakika. Bak. Bunu şuraya elime şuradan buraya getirdim. Bak şurada bir şey çıktı. Bunu atabiliyor muyum ya?
Nasıl eşya falan yapacağız? Şurada inekler de var bak. Oğlum oyunu çok güzel yapmışlar ha. Bu ne? Sandık var oğlum. yirmi beş gold mu? Ana. Bu ne? Apple. Elma. Aha bir tane daha elma. Oğlum bu ne lan, ben bu şansa mı buluyorum? Ay yok lan, bu mushroommuş. Mushroom'u elma sandım. <clears throat> Şimdi oraya doğru bir gidelim. Ne varmış diye. Taba basınca envanter açılıyor. Az önceden beri açıyorum ama neyse. Şu şey ünlem işaretinin oraya doğru gidiyoruz ama. Hiç kırmızı yok mu be? Kırmızı bu mu? Yo, turuncuymuş o. Hadi yavaş yavaş gidiyoruz. Aha, bir dakika, orada bir şey gördüm. Dur, ilk önce oraya gidelim. Orayı kaybetme şansımız var çünkü. Zaten burada ünlem işaretiyle gösteriyor ya. Ağaç mı lan o? Ağaçmış lan o. <laughs> Ağacı bir eve benzer bir şeye benzettim de eve benzer. Ha o ne lan? Baba orada şurada bir şey gözüküyor. Allah ya hak. Vurdum lan abi. Dur bunu bir, bir dakika, akşam oluyor. Ne oluyor? Akşam olunca canavarlar gelmez değil mi? İyi. Bak vallahi gelirse çok kötü döverim onları. <laughs> Abla son vuruş. Şimdi bu ne lan? Workbench. Ha. Akşam oldu. Vallahi akşam oldu. Geliyor, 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 geliyor. Lan sen ne ayaksın? Oo, iki tane oldular. O şey, kemiğini atıyor.
Kemik var elinde ya. Nerede? Allah. Köpeğine ver onu. Var. Yürü git. Allah. Oğlum sizden kaç tane var? Bazen de tutturamıyor attığı kemiği. Nereden buldun lan o kemiği? Yerden bir yerden buldum. Oha oğlum bunlar bayağı oldu. İçin, içinden çıkıyor şey çıkıyor. Yani bitcoin çıkıyor. Mangırlar çıkıyor. Aa bir dakika benim açlığım var. Mushroom'u yiyelim. Ya oğlum bu benim canımı çoğaltıyor. Vallahi uçacağım şimdi. Ay vuramadım da ya. Allah kaç kaç kaç. Kemik, kemik attı da. Ya o kemiği nereden buldun lan, doğruyu söyle. Aha. Oh, day bir diyor. Day bir diyor. Tamam. Gün bir. Sandık da yapabiliyormuşuz. Aha. Aha. Baltayla taş kazma yaptım. Bu ne? Furnace mi? Fırın da bulduk. Build. Uy, bunlar neymiş la böyle, tamam ama şimdi almayalım. Şunu bir kıralım şimdi. Şu ünlem işaretinin oraya şimdilik gidelim. Ama oğlum giderken şu taş falan falan filan bunları da kazalım bak. Kömür var orada mesela. Bak kol, kömür. Allah açlığımı unuttum, açlığımı unuttum. Bu açlık doyuruyor mu? Tamam. Bu. Mantarların çeşitli şeyi var. Turuncu olan benim canımı çoğaltıyor. Çoğaltıyor. Ama bu sarı olan ise benim açlığım. İyiymiş. Ya hak. Evet şimdi ise. Aha. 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 Aa. Açtım. Bu ne lan? Ana. Ne yazıyor? Something. Aa. Okuyamadım. M harfi falan yazıyordu. M'ye basarsa. Aa. Çok güzelmiş lan. Aa. O ne lan? O ne lan? Taşları kazalım. Ya hak.
Uh. Aha bu ne lan? Bir de çakıl un Unlocked Flint falan öyle bir şeyler dedi. Oha oğlum bayağı bir şey açıldı. Bir dakika, bunu açabiliyor muyum? Hayır. Aha burası neymiş lan öyle? Aha gemi düzeltip buradan tüyeceğiz miyiz? Tüyeceğiz herhalde. Ama bizim bayağı bir oduna falan ihtiyacımız var. O zaman odun arayışına çıkalım hadi. Burada zaten oha oğlum burada bayağı bir odun var. İşte bu. Bunlar benim işime yarar. Bir dakika. Sandık kaç para? Open chest diyor. Oğlum bu ücretsizmiş. Yine bir şey aldım oğlum. Bu ne? Bu hızlandırıcı mı? Artı movement speed diyor. Yok. Aha bir tane daha ücretsiz var. Aha bir tane daha var lan orada. Aa, bu ne? Ne bu şimdi? Max Endurance Max V P mi? Oha. Aa bir tane daha bundan lan. Aa canım yüz otuz olmuş. Ben de diyorum bu ne lan? İyiymiş. Şu heykeller ne lan? Heykeller de var ya. Bir dakika şunu kırayım bakayım ona. Challenge Guardian mı? Elinde yeşil bir şey var lan, bu ne? Pardon ya. M'ye basmaya çalışıyorum. Ben M'ye basıyorum. Niye şey açılmıyor diyorum. N harfine basıyormuşum da ondan. <clears throat> Şimdi. Oğlum ben tahta ha tamam buradaymış. otuz altı. Oğlum bu ne? Lan dur ya. Ha tamam. Oğlum gece oluyor, yapma be. <clears throat> Ya yapma ya. Ya gıcıklar şimdi gelecekler. Lan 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 lan. O ne lan? Aa chest. Gem map mi?
Bir, bir dakika, bu gelme ne? Aa, bunlar ne lan? Beş tane. Bunları almam mı gerekiyor? Bir dakika, ben az önce heykelin orada bir tane yeşil bir şey gördüm. Ama onu direkt şlak diye alamayız değil mi ya? Allah! Bu ne? Bu ne? Yeni yaratık mı? Benim de adım Yavuz ha. Yürü git. Gel gel. Gel. Oğlum ne zaman D iki oldu Allah aşkına? Baba. Oğlum bak benim de adım Yavuz. Ben bunları yenemezsem var. Oğlum açlığım azaldı ya. Ya bir yürü gidin. Baba. Yandan öyle geçersen yersin baltayı. Yemeğimizi yiyelim bekle ya. Yoksa açlıktan çok kötü oluyor. Yesen oğlum ya, yemiyor. La yemiyor. Heh, tamam. Aa, canım da çoğalıyor. Oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamamdır. Şimdi şurada daha fazla yapabileceğimiz bir şey var mı? Bak şurada da bir şeyler var. Bu ne? Bu odunla mı yapılıyor? Yapamıyorum ki oğlum ben bunu. Ha. Yok, on beş oduna ihtiyaç var. O zaman biraz daha odun kazalım, yapalım. Yok. Şuna da vur. Şunu da açalım. Aa yine lan bu. Aa yüz kırk canım var artık. Lan ben ne şanslı adamım. Şunu da açayım. Oğlum yine bu ayakkabıdan geldi. Bak üç tane şu kırmızı beyaz şeyden var. Bir tane mavi beyaz şeyden var. Bir tane iki tane de ayakkabı var.
Ya hak. Şuraya bir girelim de. Heh, yaptım. Başka var mı bölümlerde? Oha. Oha. Çok iyi lan. Aa canım. Aa. Aa. Bir dakika, orada bir kırık daha gördüm ben. Allah aşkına oraya nasıl koydunuz ya? Tamam. Şuralarda başka bir kırık falan var mı? Siz bu şey ne yaptınız oğlum be? Buraya başka biri mi gelmişti böyle yapmış mı ya? Oo, taşa falan. Taşımız vardır. altı tane taşım ne ki? Odun bile yetmiyor. Şuna bak, sekiz tane odun ne ki? Kaz ya, kaz kaz kaz. Ama bu sefer taşa da ihtiyacımız var. Koş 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 koş. Şuna da vur. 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 Şöyle vur. Şöyle vur. Şöyle vur. Aha, elma da düştü. <laughs> Şöyle vur. Şöyle vur. Şöyle vur. Şöyle vur. Şöyle. Lan oğlum. Oğlum ya. Şöyle vur. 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 Ha böyle vur. Tamam. Bu kadar odun yeter mi? Yetmez. O yüzden vur. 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 Okey. Yeter mi? Yetmez. Vur. Oğlum bak yine yeni yaratıklar gelmesin ha. Üçüncü D'ye geliyoruz ya. Üçüncü gün. Hadi gelin lan. Allah. Ha geliyor. <laughs> Oh! Sen ne zaman geldin? Baba baba ya taş. Nereden buldun lan bunu? Aa, çok teşekkür ederim. Taş benim için kırdınız mı? Sen mi kırdın lan? Adamsın ya. Oha oğlum bunlar ne?
Neyse daha benim bayağı bir canım var. Baba baba. Oğlum ne uçuyorsun lan? Allah ellerine düştü vallahi. Can çoğaltacağım. Aa bak yumurtaya öyle gidersin. Gel gel. Oğlum hepsini hepiniz ayağında mı atacaksınız? Birini yiyeyim mi ya? Birini yendim mi? Yendim mi? Ah. Diğerlerini de şöyle öldüreyim. Ah D üç değil. Oğlum bak hala geliyorlar. Bu ne? Bu, oğlum bunun üstünde öyle. Bak git şuradan lan. Aa, bunun kemiği daha fazla olur. Oo, şu altınlara bak. Aha tahta da vermiş lan. İyi lan. Adamsın. Ya oğlum on dört tane ne ki ya bu taşlardan. <laughs> Dur ya. Oğlum bu ne, full ağaç var. Hiç taş yok ya. Ah. Bak yine açtığım şey olmaya başladı ya. Azalmaya başladı. Aa. Bu ne oğlum? Bunların bu şunun canı niye az lan? Selamünaleyküm. Aa bunun canı az. <laughs> Tek attım ya. Aha bu ne lan? Yine cam bir şey falan bir şeyler diyor ama. Aa bir tane daha sandık. Ama açılmış o. Şuradan taş ararken bari şey de yapalım. Şu sandıkları da açalım. Hadi ya başka bir tane daha açamıyorum. Bir altın eksik aga, şaka mısın ya? Aa bak bu manyaklardan bir yine var. Tam bunlardan altın düşürürüz ya. Bana mı vurmaya çalıştın? Ha vuramadı ki. Bak bak bir kere bile vuramıyorlar bak. Ya.
Tamam. Diğer altın nerede? Diğer altın nerede? Aldın mı? Ha, tamam şuradaymış. Aç bakayım şunu. Aa, o ne lan? Bruh. Aa gel. Bir tane daha mı? Senden bayağı çıksın lütfen. Şu sandığı da açmak istiyorum. E yok artık ama o kadar vuracaksan sen bana. Bak ben bayağı hızlı koşarım, sen biliyor musun? Bak görüyor musun bak. Ya senin ben var ya. <laughs> iki yüz gold ne oğlum? <laughs> Çok değerli bir şey var. Şuna bak, taş araya araya içimiz yandı. Şey pardon. İçimiz taşımız yandı. Oğlum manyağa bak. Bu ne lan? E'ye basıp kaçayım mı? Lan ne oluyor? Aa! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Wow! İyi ki zıplamışım. Bu ne? Oğlum bak git şuradan. Lan ben ne yaptım? Ah! Ah! Of tamam. Oğlum bak enerjim de bitiyor. Kılıç fırlatıyor ya. Gel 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 gel. Oğlum bu ne? Kaç kaç kaç. Aa işte ya. Neden zıplamadı ki o? Kaç. Oğlum enerjimden dolayı zıplayamıyorum. He. Hayır hayır, of of. Ne vurdu lan manyak. Git. Akşam da oluyor, yapma be. Hayır, hayır. Of ya. Aga böyle bir şans yok ya. Ben ne yaptım ya?
Ah. Ben ne yaptım az önce? Ah. Uh, yüz yetmiş bir tane gold toplamışım. Uh, neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.